F, G ve onlar tarafından belirlenmiş, e, define edilmiş bir h fonksiyonumuz var. Bir de burada verilen bir iki tane daha ilişki var. Bunları kullanarak diyor ki h sıfır noktasında beş ise on noktasında kaç değer alır? Yani şimdi <laughs> bunlar hakkında başka ortalıkta hiçbir şey yokken zaten size böyle bir şey soruyorlarsa muhtemelen bu adam burada da beş alıyordur. Yani constant fonksiyondur da onu göster falan diyordur bu soru. Çünkü başka hiçbir bilgi yok ortalıkta. Bir şekilde muhtemelen onu göstereceğiz. Şimdi h'ın türevini alarak başlayayım. Neden türev alıyorum bu arada? Demin dediğim yorumu bile yapmasam. Şurada f'in türevi ile ilgili ilişkiler var. Belli ki bir türeve gitmek gerekecek. iki f, f türev. Şurada iki g, g türevi yazdık. Bu h türev. X'lerden de kurtulayım. Sonra verilen ilişkileri kullanalım. Şuna bir 1 diyeyim mesela. Buna da iki diyeyim. Şimdi buradan biri kullanarak f'in türevi gx'miş. Yani buraya g yazabilirmişim. Artı dedik. Bir de iki kullanmamız gerekecek muhtemelen. Yani şu g'nin türevi hakkında bir bilgim yok. Ama şunu biliyorum. F'in ikinci türeviyle de bir bağlantı sağlıyor hem bana. Değil mi? biri aldık. F'in türevi g'ye eşit. Bu adamların her ikisinin de türevini alalım. F'in ikinci türevi g'nin türevine eşit. Ama iki de diyor ki f'in ikinci türevi eksi fx'e eşit. Şu da iki. Ya da şöyle yazayım. Buradan buraya da ikiyi kullanarak geçtim. Bu elde ettiğimiz sonuca biz mesela üç desek bu sefer üç kullanabiliriz. Şu g türevden kurtulmak için. iki, g dedim. Burası eksi f. Ve bu da gerçekten de sıfır çıktı. <laughs> Şaşırdık mı? Hayır. H'ın türevi sıfırsa buradan h is constant dedik. X eşittir beş, değil mi? Şu bilgiyi kullanıyoruz burada. O yüzden h on da beş.